Evet, merhaba gençler. Sosyalin Ecesi kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları'na değineceğiz. Normalde Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerini anlatacaktım. Lakin askeri hayatı yarım kalmasın, Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nı alayım. Daha sonra Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerini anlatayım. Böyle daha doğru olacak. Kronolojik sırayla gitmemiz her daim sizler için de daha iyi olacaktır. O zaman hemen şöyle başlığımızı atalım. Başlığımız Trablusgarp Savaşı olacak. Tarihimiz 1911. Şimdi gençler, Trablusgarp Savaşı ile ilgili şu an hiçbir şey bilmiyorsanız ya da bildiğimi unuttunuz diyorsanız dikkatlice dinleyelim. Yan tarafa bir harita ekledim. Harita üzerinden görmeniz önemli. Çünkü kıtaları ve Osmanlı'nın durumunu konuşacağız, yorumlayacağız. Genelde de denemelerde harita vererek bu tür soruları soruyor. Özellikle Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nı. Şimdi dikkat! Trablusgarp bölgesini görüyorsunuz şurada. Gençler, bu Trablusgarp bölgesi turuncuyla, yani hala Osmanlı Devleti'ne ait bir bölge. Fakat benim kara bağlantım yok. Gördüğünüz gibi arada Mısır var ve ben o bölgeyi kaybetmişim. Ya da birileri o bölgeyi sömürmeye başlamış. Gördüğünüz gibi Trablusgarp'ın sol tarafında, evet, haritada sağ sol konuşulmaz. Ne diyeceğiz? Batı tarafında Cezayir bölgesini de başka bir devlet sömürmüş. O bölgelerde hatırlarsanız bize aitti. Peki sanayisini geliştiren İngiltere ve Fransa demek ki bu bölgelere göz dikmiş ve sömürmeye başlamış. Osmanlı'dan almış. Mısır'ı sömüren İngiltere olacak. Şöyle diyorum hemen, İngiltere sömürgesi altında. Cezayir'i sömüren ise Fransa olacak. Fransa sömürgesi diyelim. Peki bizim Trablusgarp garibim ortada yalnız kalmış. Bu ne demek? Savunmasız kalmış gençler. Yani birisi oraya saldırsa Osmanlı ordusunu gönderme ihtimali çok zor. Peki Trablusgarp'ın günümüzdeki ismi Libya olacak. Evet. Peki Afrika kıtasında mı? Kuzey bölgesinde mi? Evet. Bakın bu yorumları da unutmayalım. Şimdi devam edelim. Savaş neden çıkıyor ve bu savaşı başlatan kim? Şurada çizme şeklinde olan İtalya'yı görüyoruz. Bakın İtalya. Şimdi İtalya siyasi birliğini geç tamamlıyor gençler. O zaman Trablusgarp Savaşı'na başlamadan önce şöyle bir not yazacağım.
Evet, not diyorum. İtalya ve Almanya siyasi birliklerini geç tamamladıkları için sömürgeciliğe geç başlamışlardır. Yani bunlar sömürmeye başlayacaklar, bir bakacaklar ki oho, ortalığı İngiltere ve Fransa ele geçirmiş bile. Yeni sömürge arayışlarına girişecekler. Bakın Mısır işgal edilmiş, sömürülmüş, Cezayir işgal edilmiş. Geriye ne kalmış? Trablusgarp kalmış. Bakıyor ki İtalya bana en yakın ve sömürebileceğim en güzel toprak Trablusgarp. Ne yapacak o zaman? İtalya bu topraklara gözünü dikecek. Peki o zaman Trablusgarp Savaşı kimle kim arasında olacak? Hemen şöyle yazalım. İtalya, Ense Osmanlı diyorum. Evet. Gençler, İtalya Osmanlı'nın Trablusgarp toprağına gözünü dikti. Peki amacı ne? Neden? Niçin orayı istiyor? Çünkü sömürebilmek için. O zaman savaşın nedeni direkt diyorum ki sömürgecilik. Savaşın nedeni sömürgeciliktir. Peki dikkat, sizce bu savaşta milliyetçilik var mıdır? Gençler, Libya bölgesi Trablusgarp bölgesinin çoğunluğu Arap ve Müslüman. İtalya ise alakası yok bakın. Ben Arabistan devletini kuracağım, orayı destekleyeceğim diye böyle bir şey yok. Milliyetçilik duygusu yok gençler. Kesinlikle bunu unutmayalım. Milliyetçilik yoktur diyorum. O zaman ikinci bir notum. Bu savaşta milliyetçilik akımının etkisi yoktur. Direkt sömürgecilikle alakalıdır. Evet, devam edelim. Şimdi İtalya Trablusgarp'a gözünü dikti ve denizden başlayacak gençler çıkartmalara. Peki Osmanlı ne yapacak bu durumda? Boş durmayacak herhalde. Ne yapabilir? Şöyle ilk olarak karadan ordu göndermeyi denese gençler. Bakın karşısına gördüğünüz gibi Mısır çıkıyor. Peki Mısır sizce, daha doğrusu İngiltere bizim o bölgeden geçmemize izin verecek mi? Vermeyecek. Peki neden? Niçin? Buna dikkat. Şunu düşünebilirsiniz. Ya da sorularda gelebilir. Hocam Fransa Cezayir'i işgal etmiş, Trablusgarp'ı neden işgal etmemiş? Ya da İngiltere Mısır'ı işgal etmiş, Trablusgarp'ı neden işgal etmemiş? Ya da bunlar işgal etmeyi bırakın, neden İtalya'ya göz yumup İtalya'nın bu bölgeyi işgal etmesine izin vermişler? Bu çok önemli. Şimdi gençler Burada Birinci Dünya Savaşı'na gireceğiz ve Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki bir bloklaşma sürecine gireceğiz. Almanya ve İtalya siyasi birliğini geç tamamladıkları için otomatikman sömürgeciliğe geç başlıyorlar ve birlikte hareket ediyorlar. Burada İngiltere ve Fransa şunu istiyor. İtalya eğer böyle bir savaş çıkarsa bizim yanımızda olsun, bizim bloğumuzda olsun. Yani Almanya ile beraber bize karşı hareket etmesin. Amaç bloğu kırmak ve İtalya'yı yanına çekmek. O zaman bir not daha yazalım. Şöyle diyelim. İngiltere ve Fransa İtalya'nın bu işgaline ses etmemişlerdir. Nedeni bloklarda ya da bloklarda demeyin, ne bloğu diyeceksiniz şimdi. Nedeni Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya'yı yanına çekmek ya da Almanya'dan ayırmak gibi yorumları yapacaksınız. Evet, şimdi o zaman diyorum ki burada Mısır'daki İngiltere karadan geçişe izin vermez. Evet, karadan geçemedik gördüğünüz gibi. Peki ne yapalım, ne edelim? Denizden gitme durumumuz var. Yani denizden gidebiliriz, çıkartma yapabiliriz donanmayla. Ama gençler o dönemde donanmayı hiç kullanmamışız. Denizlerde çürütmüşüz ve benim donanma gücüm de yok. O yüzden denizden de ne yapamıyorum? Ordu gönderemiyorum. Hemen şöyle diyelim. Donanma zayıf. Ne yapıyorum? Denizden de gidiş yok. Peki havadan gidebilecek miyim? Gençler o dönemde Osmanlı'nın hava gücü yok. Ama dikkat, şöyle bir ekstra bilgi verebilirim. O dönemde İtalya'nın hava gücü var mı? Gençler ilk defa İtalya burada savaş uçağı kullanacak. İtalya bu savaşta ilk kez savaş uçağı kullandı. Yani daha doğrusu gençler ilk kez savaş uçağı hangi savaşta kullanılmıştır derse Trablusgarp. Tabii size böyle bir bilgi gelmez ama genel kültür olarak veriyorum. Size nasıl gelebilir? Şöyle gelebilir gençler. Der ki Mustafa Kemal bu savaşta teyyarelerin, uçakların önemli olduğunu, ileride savaşların etkisinin kazanılmasındaki faktörün çok çok etkili olacağını, bu uçakların etkili olacağını söylüyor ve ileride de bu durum İkinci Dünya Savaşı'nda kendini gösteriyor. Bu durum Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliğiyle ilgili? Direkt diyeceksiniz ki ileri görüşlülüğü. Bakın bir tane paragraf sorusu çıktı bile. Peki İtalya bu savaş uçağını kullanmışsa savaş uçağını ilk defa tarihte düşürenler kim olur o zaman? Türkler olur. Devam edelim.
Peki biz hiçbir şekilde savunamayacak mıyız hocam kendimizi? Evet, Osmanlı burada bir çare düşünmüş, bulmuş ve ben oraya demiş ki önemli subaylarımı gizlice yollayayım. Şöyle diyelim, önemli subaylarını bölgeye gizlice yollar. Dikkat! Gençler burada gazeteci Şerif kılığında Mustafa Kemal geçecek, Enver Paşa geçecek. Tabii bir sürü paşalar var ama burada sizin bilmeniz gereken iki kişi olacak. Hemen onları da yazalım. Şöyle diyelim, Mustafa Kemal ve Enver Paşa. Bu ikisini bileceksiniz. Önemlidir. Mustafa Kemal hangi takma adıyla girecek? Gazeteci Şerif takma adıyla girecek. Bu bilgiyi de unutmayalım. Peki bunlar bu bölgeye gittiğinde ne yapacaklar Trablusgarp'taki halka? Diyecekler ki işte biz işgal ediliyoruz, Osmanlı sancağı bu bölgede Müslümanlar harekete geçin, birlikte olalım, işte İtalya gelecek, bu bölgeleri sömürmek için gelecek vesaire vesaire. Birlikte bir örgütleme yapacaklar. Bu bölgeyi halkı ne yapacaklar? Örgütleyecekler. Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliğiyle ilgili? Örgütleyicilik özelliğiyle ilgili. Şöyle diyelim, burada halkı İtalyanlara karşı örgütlemişlerdir. Evet. Burada halkı İtalyanlara karşı örgütlemişlerdir. Hangi kişisel özelliğiyle ilgili? Teşkilatlandırıcı diyelim. Peki bir şey daha söyleyelim gençler. Trablusgarp, yani bu bir savaş ve bu savaşta Osmanlı'nın ordusu yok. Yani şöyle düşünün. Normalde bir savaş olduğunda her iki tarafın da ordusu karşı karşıya gelir. Ama burada Osmanlı'nın ordusu yok. Kim var? Halk var. Halk örgütlenerek savaşıyor. Biz bu savaşa vurkaç taktiği diyoruz gençler. Vurkaç taktiği ya da diğer ismiyle gerilla taktiği diyoruz. Peki bu bölgede Mustafa Kemal ve Enver Paşa nereleri savunmuş? Onu da ekleyelim. Gençler Mustafa Kemal Derne ve Tobruk bölgesini savunacak. Enver Paşa ise Bingazi bölgesini savunur diyeceğiz. Bu bilgiyi de unutmayalım. Ve gençler ciddi manada da iyi bir şekilde savunuyoruz. İtalyanlar kıyıdan itibaren giremiyorlar. Yani kıyıda böyle kaldılar. Savaş iyice uzamaya başladı. İtalyanların hevesi kursağında kalmaya başladı. Yani bizi zor durumda bırakabilmek için İtalyanlar artık baktılar ki Trablusgarp'tan içeriye giremiyorlar. Şunu deneyecekler. 12 adaya Rodos'a yürüyecekler ve Çanakkale'yi abluka altına alacaklar. Abluka altına almak demek o bölgeyi kuşatmak demek. Yani bizi orada sıkıştırmaya çalışacaklar. Hemen şöyle diyelim.
İtalyanlar Osmanlı'ya barış imzalatmak için Rodos ve 12 adayı aynı zamanda Çanakkale'yi kuşatırlar. Abluka altına alırlar diyebiliriz. Gençler burada yine iyi bir direniş var. Fakat bir olay yaşanacak. Bu olay da şu. Balkan topraklarında savaş çıkacak. Yani gördüğünüz şu mor bölgeler. Hemen şöyle çizelim. Çok da belli olmadı. Siyahla çizelim. Evet. Gördüğünüz şu mor bölgeler Balkan Savaşları patlak verecek. Bu durumda İstanbul'a yakın olduğu için gençler bir yerin başkenti düşmesi demek o devletin artık tamamıyla yıkılması demek. Yakın olduğu için orası daha tehlikeli ve önemli. Bundan dolayı gizlice gönderdiği subayları ne yapacaklar? Geri çağıracaklar. Balkan Savaşları'na destek amacıyla. Gençler biz de mecburen ne yapmak zorunda kalacağız? Trablusgarp'la anlaşma yapmak zorunda kalacağız. Aslında kolay kolay ne yapmamışız? Pes etmemişiz. Şöyle diyorum hemen. Balkan Savaşları'nın patlak vermesiyle ya da başlamasıyla 1911-12 hemen sonuna doğru Osmanlı ne yapacak? Uşi Antlaşması'nı imzalar. Barış ister. Gençler burada da çok fazla ayrıntıya inmeyeceğim. Sonuçlarını, maddelerini, önemini yazacağım. Önemini bilmenizde fayda var. Şöyle diyeceğim gençler. İtalyanlarla Uşi'yi imzaladıktan sonra ben burada Trablusgarp bölgesini kime bırakacağım? İtalyanlara bırakacağım. Direkt şöyle diyorum. Trablusgarp İtalya'ya bırakıldı. Peki bunun yorumu ne olur? Direkt diyorum ki yorum. Gençler gördüğünüz gibi benim Kuzey Afrika'daki son toprağımdı ve onu da ne yaptım? İtalyanlara kaptırdım. Böylelikle Afrika'da hiçbir toprağım kalmadı. 3 kıtaya hakim Osmanlı'nın sıfatı düşmüş oldu. Şöyle diyorum hemen. Kuzey Afrika'daki son toprağımızı kaybettik. Son toprağımızı kaybettik.
Artık 3 kıtaya hakim değiliz. Peki 12 ada ve Rodos meselesi var gençler. 12 ada ve Rodos'u ben savaşırken zor durumdayım. Yunanistan almasın diye İtalyanlara veriyorum bakın. Geçici olarak veriyorum ama. Hemen şöyle diyorum. Rodos ve 12 ada İtalyanlara, şöyle yapalım. Olmadı. Yoruma devam ediyormuşuz gibi oldu. Rodos ve 12 ada İtalya'ya geçici olarak bırakıldı. Peki buradaki yorumum ne olacak? Kendi toprağımı bile koruyamıyorum olacak. Kendi toprağımızı koruyacak gücümüz yok. Gerçekten gücümüz olduğuna inansaydık zaten geçici olarak ne yapmazdık? Bu bölgeleri vermezdik. Gücümüz yok diyorum. Biz ne diyoruz daha sonradan? Verilen mal geri alınmaz. Gençler bu bölgeler tabii ki de bize geri dönmeyecek. Daha sonradan işte Paris Antlaşması'yla bizden, daha doğrusu İtalyan'dan Yunanistan'a geçecek bu bölgeler. Devam edelim. Burada bilmemiz gereken, biz burada siyasi olarak verdik artık ama kültürel anlamda, halifelik anlamında bu bölge bize bağlı olacak diyoruz. Bu da paragraflarda gelebiliyor. Buna da dikkat edelim. Şöyle diyelim. Bölge halifelik bakımından Osmanlı'ya bağlı kalacak. Yorum. Amaç ne? Amaç bu bölgeyle kültürel ve dini bağı koparmamak. Ne yapmışız burada? Halifeliğin siyasi gücünü kullandık. Şimdi gençler normalde halifelik daha bize Yavuz Sultan Selim'den itibaren geçmişti demiştik. Bu dönemlerde hiç biz halifeliği kullanmamışız siyasi olarak. Son zamanlarda kullanmışız. Neden? Bakın bunun yorumu da gelebilir. Çünkü ben artık güçsüzleşmişim. Siyasi olarak padişah kendi siyasi gücünü kullanamıyor. Artık diyor ki en azından halife gücümle kültürel anlamda bu bölgelerdeki bağlantımı koparmayayım diyecek.
Evet gençler, Trablusgarp Savaşı bu şekilde. Şöyle yaparsak eğer en azından biraz daha görürüz. Evet. Genel hatlarıyla Trablusgarp Savaşı bu şekilde. Dediğim gibi yorumlamalar önemli. Sömürgeciliği unutmuyorsunuz. Mustafa Kemal burada savaşıyor mu gençler? Derne ve Tobruk bölgelerini savunuyor. Bu savaşın bir diğer önemli noktası da Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı yapmış olduğu ilk savaş. Zaten Mustafa Kemal'in ilk savaşı. Bundan önce 31 Mart'ta sadece isyan bastırmıştı. Genel büyük savaşı Trablusgarp Savaşı olacak. O yüzden Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe yapmış olduğu ilk savaş yine nedir derse Trablusgarp Savaşı diyeceğiz. Onu da not olarak yazalım ve artık Trablusgarp Savaşı'nı ne yapalım? Bitirelim. Şöyle diyelim. Not: Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı yapmış olduğu ilk savaştır. Evet gençler, devam edelim. Birinci Balkan Savaşı ve İkinci Balkan Savaşları var. Hızlıca ona da bakalım. Burada çok fazla ayrıntıya inmeyeceğim gençler. Birinci Balkan Savaşı ve İkinci Balkan Savaşı'na şöyle kıyaslayarak gideceğim. Arada bir olay oluyor. Ona da sadece bir cümleyle değineceğim. Size çok fazla ayrıntılı gelmez çünkü. Hemen bu Balkan Savaşları niçin çıkmış onu yazalım. Gençler, bu Balkan Savaşları sömürgecilik mi, milliyetçilik mi? Tabii ki de milliyetçilik olacak. O zaman hemen şöyle ortaya not diyorum. Bu savaşların çıkmasında milliyetçilik akımı etkilidir. Bu savaşların çıkmasında milliyetçilik akımı etkilidir. Şimdi gençler hemen taraflar kimler? Onları da yazalım. Şöyle diyorum bakın gençler. Kısa boyun kısa yari olur. Kodlayacak olursak Karadağ, Sırbistan, Bulgaristan ve Yunanistan. Yine aynı taraflar Karadağ, Sırbistan, Yunanistan. Burada farklı bir devlet devreye girmiş. O da Romanya olacak. Peki hızlıca şöyle basit olarak anlatalım. Karadağ, Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan nasıl kodladık gençler? Kısa boy dedik, aklımızda kalsın. Diğer tarafta kısa yar dedik. Şimdi bunların hepsi birleşip gençler kime saldıracaklar birincide? Osmanlı'ya saldıracaklar. Osmanlı'ya karşı saldırıyorlar. Peki amaçları ne?
milliyetçilik akımı doğrultusunda kendi topraklarını genişletip kendi devletlerini kuracaklar. Ve bunlara da kimler yardım edecekler? Avrupalı devletler destek verecek. Hemen şöyle diyelim, ikinci not. Avrupalı devletler desteklemiştir. Kimleri? Balkan devletlerini. Evet, şimdi bu ilk savaşta gençler Osmanlı tabii ki de ağır yenilgi alacak. Şöyle yanına hemen eksi koyuyorum. Midye Enez hattına kadar çekilecek. Midye Enez hattına kadar çekilmek ne demek? Batı Trakya bölgeleri, Makedonya bölgeleri, hatta Tekirdağ Edirne bölgesini bile kaybetmek demek. Düşünün, Edirne'de bizim Osmanlı'nın başkentlerini yapmış şehir. Bu bölgeyi kaybetmek Osmanlı'da çok büyük bir üzüntüye ne yapacak? Sebebiyet verecek. Gençler durum bu şekilde. Peki sonunda ne imzalanacak? Londra Antlaşması imzalanacak. Çok fazla önemli değil. Yani bilmeseniz de olur. Yani biz burada ne yapmışız? Toprağımızı kaybetmişiz. Midye Enez'e kadar çekilmişiz. Batı Trakya. Burada Arnavut bölgesini de kaybediyoruz. Batı Trakya bölgesini kaybediyoruz. Makedonya bölgesini kaybediyoruz. Yani Edirne'ye kadar gençler Tekirdağ bölgesini kaybediyoruz. Yani tek tek yorumlamayacağım. Siz harita olarak bunu kafanızda canlandırın. Peki burada bir olay olacak gençler. Bu durum Osmanlı'yı kötü etkileyecek demiştik. Başta nasıl yönetiliyorduk? Bakın hatırlayın. Meşrutiyetle yönetiliyorduk. Meşrutiyette kim vardı gençler? Hem Ayan Meclisi hem de Mebusan Meclisi vardı. Ayan Meclisi padişahın kurmuş oldu. Ama 31 Mart vakasında 2. Abdülhamit inmişti. Mehmet Reşat geçti başa şimdi. 5. Mehmet Reşat. Mebusan Meclisi'nde yine kim etkili? İttihat ve Terakki etkili gençler. Şimdi normalde aslında 1. Balkan Savaşları'nı kazanabilirdik ama burada İttihat ve Terakki'nin politikası savaşı kaybetmemizde etkili olacak. Neden? Çünkü şöyle diyecek İttihat ve Terakki. Oho, ben meşrutiyeti savunmuş adamım. Ben padişahı tahttan indirmiş adamım. Yani biz meclis olarak bunu yaptık. Bu Balkan topraklarına biz azınlık hakları verdik. Meşrutiyeti, demokrasiyi getirdik. Bunlar kesinlikle bize arkadan vurmazlar, bize savaş açmazlar. Oradaki orduları terhis edelim. Bu nasıl bir mantık? Sen oradaki orduyu terhis edersen Balkanlar bunu fırsat bilir ve savaşır gençler. Burada yanlış politika var. Yani aslında burada ordunun siyasete karışma politikası var gençler. Şöyle diyelim, bu savaşı kaybetmemizde ordunun siyasete katılması etkili olmuştur diyeceğim. Etkili olmuştur. Peki bu durumu Mustafa Kemal daha önceden görmüş müydü? Evet. Yine hangi kişisel özelliğiyle ilgilidir diyorum. İleri görüşlülüğüyle ilgilidir. <laughs> Artık yani bu kişisel özellikleri unutmazsınız inşallah. Evet. Devam edelim. Burada tabii ki yine suçlusunu hükümet bulacak. Hükümete suç atacaklar gençler ve bir darbe olacak. Babıali baskını.
Şöyle. Çok fazla bilmenize gerek yok ama testlerde çıkıyor hocam bu ne demek diye soruyorsunuz. Yani ismen bilseniz yeter. Gençler burada bunun suçlusunu hükümet olarak görecekler. Hükümeti devirecekler ve İttihat Terakki daha çok etkili olacak. Yani şöyle diyelim, İttihat ve Terakki'nin yönetimde daha etkili olması diyorum. Peki devam edelim. İkinci Balkan Savaşları neden çıkmış? Bakın devamı niteliğinde ama bu sefer bana karşı değil. Şöyle olacak gençler. Birinci Balkan Savaşları'ndaki en büyük payı Bulgaristan alacak. En karlı devlet. Şimdi Bulgaristan karlı çıkınca diğer devletler yahu bizim niye o kadar toprağımız yok deyip bu sefer bunlar kendi aralarında birleşip kime saldıracaklar? Bulgaristan'a saldıracaklar. Dikkat! Birinci Balkan Savaşları'nda olmayıp da İkinci Balkan Savaşları'nda olan devlet kim? Romanya. Peki devam edelim. Biz burada fırsattan istifade Osmanlı olarak Bulgaristan'ın zor durumundan faydalanacak mıyız? Evet. Osmanlı Bulgaristan'a saldırır. Ve günümüzdeki Meriç Nehri ne olacak gençler? Sınır kabul edilecek. Burada Yunanistan'la Atina Antlaşması imzalanacak. Bulgaristan'la da İstanbul Antlaşması imzalanacak. Peki burada ben arkadan saldırıp artık Batı Trakya bölgesi, Edirne bölgesi, Tekirdağ bölgesi bu bölgeleri geri alıyorum ve başta kim vardı bakın hatırlarsanız. Şöyle diyelim. Başta da Enver Paşa vardı. Evet gençler, ne yaptık? İkinci Balkan Savaşları'nda Edirne ve Tekirdağ bölgelerini geri aldık. Az önce Batı Trakya demişim. Doğu Trakya olacak gençler. Doğu Trakya bölgesini ne yaptık? Geri aldık. Peki Edirne'yi almada etkili olan isim Enver Paşa olacak. O yüzden Enver Paşa'ya Edirne Fatihi diyecekler gençler. Şöyle diyeyim. Enver Paşa Edirne Fatihi olacak. Evet. Burada gençler başka bilmeniz gereken Bükreş Antlaşması var ama Bükreş Antlaşması bu Karadağ, Sırbistan, Yunanistan, Romanya kendi aralarında imzaladığı bir antlaşma olacak. Bizim için o kadar etkili değil. O yüzden kafanızı karıştırmıyorsunuz. Bilmenize gerek yok. Onun haricinde bir not daha yazalım. Gençler bu bölgeleri kaybettiğimiz için buradaki Türk nüfusu ne yapacak? Osmanlı'ya, İstanbul'a doğru göç etmeye başlayacaklar. Bu da sosyal olarak bize sorunlara neden olacak. Hemen şöyle ekleyelim. Balkanlardan Türk göçleri yaşanmaya başlayacak.
Başlayacak. Gençler Balkanlarda Türkler ne olacak böylelikle? Azınlık durumuna düşecekler ve orada Türk sorunları ortaya çıkacak. Bunu da unutmayalım. Peki burada bakalım unuttuğumuz başka. Bir not daha ekleyeyim gençler. Videoyu öyle bitireyim. Şu köşeye ekleyeyim çünkü birinci Balkan'la alakalıydı. Burada Arnavutluk toprağını kaybediyoruz gençler, bize ait olan. Şöyle diyelim. Balkanlardan bizden ayrılan son toprak Arnavutluk olacak. Bu durum neydi gençler? Osmanlıcılık akımının başarısız olduğunu göstermişti. Onu da ekleyelim. Başarısız olduğunu gösterir diyorum. Evet gençler, Trablusgarp ve Balkan Savaşları bu şekildeydi. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.